Evet, bugün kör olma garanti bir sürü ucuz gözlük aldım. Onlara beraber kutu açılımı yapacağız. Evet, ilk paketle başlayalım. Yanımda yine her videomdan tanıdığınız bu her evde bulunan şekil makas var. Yine etraf çerçöp oluyor ya. Bu arada ben hangi gözlüğü ne kadar aldığımı hatırlamadığım için bu şeye yazacağım buraya ve gözlüklerin linklerini açıklama kısmına koyacağım. O linklere basarak bu gözlüklere ulaşabilirsiniz. Uf. İlk gözlüğüm şöyle bir sarı gözlük. Nasıl bir tarif ya? Aa, kalite. Oh, güzel kokuyor. Özlemişim. Vallahi kutu açılımı videolarını özlemişim. Siz de özlemişsinizdir umarım. Oo, bir şey söyleyeceğim. Kullandıkları materyal çok çok kaliteli ya. Aşırı sağlam bir şey. Ya AliExpress'ten ben ne alsam çok sağlam çıkıyor ya. Bak şöyle sarı bir tane gözlük aldım. Tabii şu an bunları şeyle anlayamayacaksınız. Etrafı güzel gösteriyor. Ya bu gözlükler şu an böyle şey olmayacak size belki. Çok etkileyici gelmeyecek ama hani bunlar şu an çünkü evin içindeyim ve bu kıyafetlerle olmayacak gözlükler. Ben size bunlarla fotoğraf çekilirsem eğer onların örneklerini koyarım veya çekilmiş insanların örneklerini koyarım nasıl duracağı hakkında bilginiz olsun diye. Konuşamadım. Bence gayet güzel bir gözlük. Fiyatları zaten çok ucuz. Buraya yazmış olacağım fiyatını. Yani bu fiyatı alabileceğiniz gerçekten çok kaliteli gözlükler. Bunlar Türkiye'de söylediğim gibi çok pahalıya satıyorlar bu gözlükleri. Baksana böyle gösteriyor işte. Siz de görebilin diye böyle bir size şey yaptım. Böyle gösteriyor her yeri. Güzel güzel ya. Şu an bayağı mutlu oldum. Bir sürü gözlüğüm oldu. Hep unutuyorum ben ya. Böyle gözlük vesaire aksesuarları ciddiye almayıp video çekmeyi unutuyorum. Neyse efendim, çok ucuza elde edebileceğiniz güzel bir gözlük. Bir diğer gözlüğümüz burada. Ben hemen bunun şeyini, ya içlerinde kimisi şey yolluyor böyle gözlüğün silme şeyini falan. <laughs> Yemin ederim çok garip ya. Bazen mesela 1 dolara gözlük alıyorsun, yanında silme bezinden tut taşıma kılıfına bilmem nesine her şeyini yolluyorlar. Çok enteresan yani, çok ucuza bu kadar hizmeti nasıl veriyor bu insanlar, şaşıyorum ya. Babam falan bana bazen diyor hani bir de kargo bedava ya. Hani insanlar bir de bana şey soruyor bu alışveriş videolarında, kargo kaç para? Kargo bedava, bunu belirtmeme gerek yok herhalde. Çünkü AliExpress'te genel olarak bir sürü ürün hep kargo bedava. <laughs> Nasıl cümle ya? Bugün ben cümle kuramıyorum. Oh, yine aynı tarzda bir gözlük. Bu sefer kırmızı rengi var elimde. Ondan daha ince bir çerçeveye sahip. Bu gözlükler zaten şu an çok popüler durumda. <laughs> Normalde popüler olan şeyleri almıyorum ama ne yapayım, hani video yapmam gerekiyor ve canım da istiyor açıkçası bunları almak. Of, bunlar yine çok... Oo, elimi acıttı ya. Şöyle ince bir gözlük. Gerçekten şu an ev içinde ve kıyafetlerimle uyumlu olmadığı için kötü durabilir gözlükler ama çok çok güzel gözlükler bunlar. Ben bugün Türkçe dersi almam gerekiyor. No, nazar değdi bana. Kim nazar değdirdi acaba? Hı? Kim nazar değdirdiyse bak, kurşun başına.
Bu ne? Türk adetleri kanka. Yine böyle ucuza aldığımız muhteşem bir gözlük. Çok da fazla yorum yapamıyorum. Bu arada ben gözlük üzerine çok fazla bilgiye sahip değilim. Yani hani çerçevesi nedir işte bilmem ne model bilmem ne model falan fistan o tarz şeylere çok terimlerini bilmediğim için güzel <laughs> gözlük deyip geçiyorum. Şu da şöyle gösterecek taktığınızda gözünüz. O burada çok koyu gözüküyor çünkü video otomatik modda ama bu kadar koyu değil. Hani hafif kırmızılık görüyorsunuz. Yok, hafif de değil. Hafif pembeye yakın bir kırmızılık ve bu gözlüklerin şöyle bir şeyi var. Ben hani görüntüsünden çok bana verdiği şeyi seviyorum. Yani dış görünüşünden çok bana verdiği görüntüyü seviyorum. Çünkü etraf çok güzel gözüküyor. Çakmak falan yakıyorsunuz. O çakmağın rengi falan da çok güzel gözüküyor bu renkli gözlüklerle. Neyse yine böyle çok ucuza Türkiye'de 50 liraya bulabileceğiniz işte Instagram'da butikler var ya, o butikler bu gözlükleri 50-60 liraya satıyorlar. Hiç gerek yok. Aynı gözlüğü AliExpress'te biraz araştırmayla, bir de kolay da çıkmıyor ya bu gözlükler. Ben mesela bu videoyu yapmak için alışveriş yapacaktım. Girdim bayağı aradım yani 2 saat falan bu gözlükleri aradım. Hani bu gözlükleri derken hani aklımdaki modelleri 2 saat falan aradım. Kolay kolay bulunmuyor ama ben tabii ki de hizmette sınır yok. Açıklama kısmına linklerini koymuş olacağım bu gözlüklerin. Gerçekten güzel ya, bir de hani bu fiyata bu materyali nasıl kullanıyorlar bilmiyorum. Hani dandik de değil, gayet güzel. Hani normalde buraları işte oynar falan ya şu bölgesi. Gayet güzel ya. Odaklar mı acaba? Odaklamaz. Aa, odakladı. Hafif odakladı. İşte güzel bir gözlük. Bunları yazın bol bol kullanmış olacağız. İnsanlar kullanıyor olacak. Gözlüklere şey falan diyenler olabilir. <laughs> İzleyen erkekler genelde şey yapıyorlar, hani farklı gözlükler işte kadın gözlüğü mü vesaire vesaire yapıyorlar. Zaten gözlük dediğin olay yani şey olmadığı sürece böyle aşırı kadın modeli olmadığı sürece gözlük dediğin şey bana göre unisex bir olay. Hani gözlükte çok cinsiyete bakmaya gerek yok. Zaten hani bu ya kadın gözlüğü taksan ne olur Allah'ını seversen boş yapmayın. Ne olacak kadın gözlüğü takınca kadın mı olacaksın moruk? Şey yapalım kanka o zaman ha. Uzun saç kadın kanka. Kadın mısın sen kanka? Aynen. Küpe takıyorsun. Oo kadınım kanka. Aynen. Piercing takıyorum ayol. <laughs> Yine boş yapasım geldi. Evet, sıradaki gözlüğümüzü ben kameranın karşısında açmadım. Yine altta açtım. Niye böyle yaptım bilmiyorum ama şeyinden çıkıyor işte. Oo, bunu ben bayağı istiyordum ya. Oh. Bu gözlüğümüz plastik siyah bir gözlük. Hani renkliler bir yana, bunları ben gerçekten çok seviyorum. Renkleri genelde zaten çok kullanmıyorum. Giyim tarzıma çok fazla hitap etmiyor ama bu siyahları bütün yaz gözümden çıkarmayacağımı şey yapabilirim. Garantisini verebilirim. Ya şu an gözümde <laughs> gerçekten güzel durmuyor. Ama gözlükler çok güzel gözlükler. Yani ben bunları uygun kıyafetlerle güzel bir görüntüye sahip olmayı diliyorum, umuyorum. Şu an belki sizin de hoşunuza gitmeyecek gözlükler ama ben buraya örnek fotoğraflar koyacağım söylediğim gibi üşenmezsem. Gerçekten güzel gözlükler. Abi gözlük niye böyle gözüm... Aa yok yapmamış, tamam. Bir anda ışığa bakınca olmuş. Çok güzel gözlük bu da.
Ben niye hepsine böyle aynı şeyleri söylüyorum ya? Biraz yaratıcı olsam keşke. Şöyle bir gözlük işte, yani böyle yazın güzel fotoğraflar çekeceğim yakın dönemde. Instagram'da görebilirsiniz. Bu gözlüklerden birini ben bu arada açmam gerekti. Çünkü fotoğraf çekilmem gerekiyordu. Fotoğraf çekim günüme denk geldi bir tanesinin kargosunun gelmesi. Açtım. Onun kutu açılımını yapmayacağım ama aynı dönemde aldım. Onu da göstereceğim videoda tabii ki. Bu da bence gayet güzel bir gözlük. Zaten şeylerde falan bunları bol bol görüyorsunuz. İşte Kendall Jenner, Gigi Hadid vesaire vesaire, işte Jaden Smith, o bu. Bir sürü bu tip insanlarda görebiliyorsunuz bu gözlükleri, moda ikonu olarak sayılan insanlarda. Tabii o insanlar bunları bilmem kaç bin dolarlara alıyorlar ama biz ne yapıyoruz? Biz bunları AliExpress'ten birkaç dolara elde ediyoruz. Dolar da almış başını gitmiş. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Önceden AliExpress çok ucuzdu ama artık pahalıymış gibi geliyor insanlara. Çünkü dolar olmuş 1500 lira. Çok çok güzel bir gözlük bence. Bu da oh, şu an aşırı ben mutluyum ya, kamerada belli edemiyor ama bu da sağlam. Ya ben sağlamlığını buradan ölçüyorum. Yani şu olayı sert ve oynamıyor ya. Tamam, bu benim için sağlam. Hani sağlamlık kriterim bunlar. Şimdi başka bir paketi açalım. Başka bir dakika ya da ilk şeyi göstereyim. Dediğim gibi hani kutu açılımını yapmadım. Aynı dönemlerde aldım. O siyah benzer bir model. Şöyle bir gözlüğümüz var. Fiyatı çok ucuz. Ya bu gözlüklerin fiyatının ucuz olması beni çok cezbediyor. Yani bu fiyata bu gözlükleri alabildiğim için çok mutluyum. Yani çok çok güzel olmasa bile bu fiyata aldığım için çok güzelmiş gibi geliyor ama sanırım şu ana kadar taktığım en güzel gözlük bu. Belki de bunu çok çok kullandım diye. Şu böyle yanları şey. Bu arada bu şu ana kadar açtığım gözlüklerin hepsi erkek modeli ama bunda unisex yazdığını eminim. Bu gözlükte unisex yazdığını eminim ve yüzüme en çok yakışan gözlük de bu. Seviyorum böyle gözlükleri. Umurumda olmaz. Kadın, erkek, hayvan. Hepsini kullanırım. Moruk. Güzel, güzel. Bunu da açıklama linkini açıklama kısmına koyacağım. Baksana toz olmuş bu tabii kullanmaktan. Böyle oldu. Şöyle başka bir şeyi açalım. Burada ne varmış efendim? Ha, burada şey var. Burada yine erkek izleyicilerime önerebileceğim gözlük olmasa da şöyle bir şeyimiz var. Prezervatif aldım AliExpress'ten. İlk kez aldım. Çok enteresan. Ha, bu komik bir şey değil bu arada. Hani yorumlarda gülmenize gerek yok. Bunlar hayatımızın birer gerçeği olduğu için hani bu şeye benziyor. Şu an burada gülmeniz buna gülecek olan insanların gülmesi şeye benziyor. Hani böyle sınıfta 6. 7. sınıfta biyoloji dersinde böyle işte hoca döllenme, işte ne bileyim vajina falan dediğinde böyle arka sırada he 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 gülen böyle salak tipler var ya, komikmiş gibi ve yani herhangi bir konu hakkında fetiş denildiğinde böyle çok komik <laughs> ha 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 böyle komik, hani bu tarz kelimelere, bu tarz terimlere gülen insanlar var ya, bence bunlar gülünecek şeyler değil, komik şeyler değil. Bunu 1 dolara aldım, fiyatını çok iyi hatırlıyorum. Onlu prezervatif 1 dolara bence gayet ucuz.
Denemek istedim. Çünkü Türkiye'de prezervatif çok pahalı. Onlusunu alıyorsun 30-40 liraya. Dedim 1 dolara alayım geçeyim. Umarım şeyim erimez bunu takınca. Ama iyi olacağını düşünüyorum. Bunun tabi uzun kullanım testini başka bir videomda yorumlarım. Hani memnun kalıp kalmadığımı size bahsederim bundan. Baksana markası da bu. <laughs> Komik bir marka. Geç geç, neyse boş yapmayalım. Neyse şöyle büyük bir paket var elimde. Bunun içinde 3 tane gözlük var. Umarım açarken herhangi bir şeyini yırtmam, parçalamam. Şöyle çekelim bunu hemen. Şöyle oh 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 oh. En beklediğim gözlükler burada. Bu gözlükler günlük kullanım için uygun gözlükler değil aslında. Bu gözlükler daha çok fotoğraf çekim veya parti ve benzeri organizasyonlarda kullanılabilecek gözlükler. Şu an çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü bayağı bekliyordum bu gözlüğü. Şöyle bir gözlük var elimde. Muhtemelen bunu bir fotoğraf çekiminde kullanırım. Bir şeye, konsepte uyar diye düşünüyorum. Yazın çekilebilecek fotoğraf konseptlerine çünkü bu tarz gözlükler çok uyuyor. O yüzden bunları fotoğraf için aldım. Ucuz olduğu için aldım zaten. Hani birkaç fotoğraf çekimi için gayet kullanılabilir. Dediğim gibi günlük kullanıma uygun değil fakat belli başlı bazı organizasyonlarda da kullanılabilir diye düşünüyorum. Gözümüze de rengi çok fazla koyu. Gözüme takınca da böyle duruyor. Yo, ben bunu günlük kullanırım. Yemin ederim ben bunu günlük kullanırım. Kıyafetimle uyarsa kullanırım ve etrafı da çok güzel gösterdiğini söyleyebilirim. Ve küçük ya, çok güzel. Kafaya tam oturuyor. Ve hani şey de değil. Şu yanına da şey yapmışlar. Bunların ne gözlüğü olduğunu bilmiyorum. Belki kayak, belki bir şey gözlüğü olabilir. Hani <laughs> değişik şeylerin değişik gözlükleri oluyor ya. Öyle bir şeyin olabilir. Yanında şey olması da güzel. Hani yana baktığınızda da yeşil, sağa sola baktığınızda da yeşil. Her tarafı yeşil görüyorsunuz. Ben bunu günlük kullanım için de kullanabilirim. Bu gözlüğün farklı renklerini aldım. Bir tane de şöyle şeyini aldım. Şeffafını aldım. Şeffafı da bir fotoğraf konseptine uyar diye düşünüyorum. Uyar. Uyar da nasıl uyacak? Bu elimde kaldı açar açmaz. Bir dakika. Ha şeymiş bu ya. Takılıp çıkartılabilen bir şeymiş. O yüzden sıkıntı yok Ayan. Bunu da bir fotoğraf konseptinde kullanabilirim diye düşünüyorum. Günlük kullanıma bu kullanılmaz çünkü çok renksiz ve bu niyeyse gözüme bir tık büyük geldi gibi. Bunların boyut seçeneği var mıydı hatırlamıyorum ama bu da böyle bir gözlük. Şöyle hemen aynı gözlük şeyinden, aynı satıcıdan aldım. Yeşilin kırmızı rengi var. Of, kırmızı yalnız çok yoğun bir kırmızı ya. Bunu da bir fotoğraf çekiminde kullanabilirim veya bunu da günlük kullanabilirim. Hiç emin değilim. Size göstereyim mi? Heh, çok fazla kullanmayayım da gözüm şey olmasın. Aşırı aşırı yoğun bir kırmızı renk var. Bunu da ben günlük kullanım için kullanırım ya. Gayet güzel. Kıyafetle uyar. Bunun rengi hala açılmadı. Niye?
Ha, açıldı değil mi kameranın? Tamam. Kırmızı çok belli olmuyor ya. Çok siyah yakın bir kırmızı. Hani bordo gibi bir şey. Ama yine de belli oluyor. Bence güzel bir gözlük ve benim suratıma da şu an tam oturduğunu düşünüyorum bu gözlüğün. Beyaz tam oturmadı ama yeşille bu tam oturdu yani. Kafama tam geldi. Dediğim gibi bunu ya bir fotoğrafta kullanırım ya bir videoda ya da bir etkinliğe giderken ona uygun bir kıyafet giydiğimde kullanırım. Bence güzel bir gözlük. Günlük kullanım için de kullanılabilir. Bir fotoğraf vesaire bir şey için de kullanılabilir diye düşünüyorum. Şu an için paketlerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir alışveriş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.